Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Mon Bazou'nun üçüncü bölümünde yine karşınızdayız. En son ne yapmıştık? Bunları ekmiştik. Kanabis. Burada patateslerimiz vardı. Güzel. Sabahın hayrı vardır. Şöyle kendimize bir mavi giyinelim. Ne oldu? dört tane olmuş. Tamamdır. Şöyle atıverelim. Odunlarımızı da sattık. Hızlı çarşı yapacağız. Bir de o bağ makasını alacağız şimdi. Bağ makasıyla pompayı alalım hemen. Bu amcaya bir selam vereceğiz şimdi. Şuradan eksiklerimizi alalım abi. Şimdi buna bir selam vereceğiz. Buna bir selam vereceğiz. Ha, bunu alacağız bir. Pompayı alacağız. Ha, burada. Tamam. Şimdi bir tane basket kutusundan alalım. Şu manyetik tavayı alalım. Buna da selam verdik. on yirmi. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bunun içerisinde bir yumurta vardı. Tamamdır. Tekerlerin havalarını bir tamamlayalım. Şu aracımızı bir yarışa hazır hale getirelim önce. Şu annemizi aramaya başlayalım. beş yüz elli beş yirmi bir sıfır dokuz. Şimdi fidanları tekrardan koyalım.
Evet arkadaşlar, dördüncü bölümde ağaçlarımızı ekeceğiz. Bu bölümü de burada bitiriyoruz. Şimdilik ne yaptık? Ağaçlarımızın fidanlarını aldık. Özellikle maple ağaçlarını buraya toplayacağız. Şu kahverengi ve beyaz ağaçları buradan kesiyoruz. Fidanlarını kesip odun yapıyoruz. Fidanlarını da haritanın başına ekeceğiz. Oradaki maple ağaçlarını da kesip satacağız. Fidanlarını da alıp buralara ekeceğiz. Diğer bölümde bunları yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkürler.